Işık Tunçel ile Bilimin Işığında programının bu haftaki konuğu Serter Kocababa, Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı. Bilimin Işığında 18 Haziran Çarşamba saat 15.30'da artworldtv ve ortak yayın Radyo Antalya FM 94'te sizlerle.
Ben Işık Tuncel, Bilimin Işığında programına hoş geldiniz. Bugün 18 Haziran günlerden çarşamba. Keyifli bir Antalya gününden hepinizi selamlamak isterim. Bugün çok değerli bir konuğum var ve hepinizin merak ettiği birçok sorunun cevabını kendisiyle birlikte yayınımızda yanıtlayacağız. Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Serter Kocababa bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Öncelikle davetiniz için teşekkür ederim. Bugün birlikte kent yaşamını ilgilendiren önemli konuları ele alacağız. Bu vesileyle de şahsım ve odam adına hem sizleri hem de bizleri dinleyen tüm vatandaşlarımızı saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için Serter Bey. Tabii Türkiye'nin birçok problemi var. İmarla ilgili de inanılmaz problemler var. Neden bu problemler var? Biz şehir planlamasını, dönüşümü aslında çok kısa vadelerde yapan ülkelerden bir tanesiyiz. Bugün işte Avrupa'nın herhangi bir ülkesine ya da Orta Asya'nın herhangi bir ülkesine gittiğimizde işte 100 yıllık, ben bunu Kazakistan örneğine vermek istiyorum. İşte 100 yıllık değil de belki 300 yıllık bir şehir planlamasıyla hem caddelerin genişliğini görüyoruz. Ama Türkiye'mize geldiğimizde işte bakın Antalya'mızda sizler buraya geldiğinizde belki tek şeritli bir cadde ile turizme hitap etmeye çalışıyoruz. Ve bu bizi tabii ki kentsel dönüşüm konusunu gündeme getirmemize de neden oluyor. Türkiye'nin en büyük problemi kentsel dönüşüm mü, imar mı, nelerdir, nasıl başlayalım?
Ülkemizin içinde olduğu durum itibariyle birçok problemi vardır muhakkak. Teknik anlamda çözüm gerektiren, çözülebilecek ve çözülmesi yakın vadede mümkün olmayan birçok sorunumuz var. Çok güzel bir ülkede yaşıyoruz öncelikle ve yaşadığımız ülkenin, doğanın kıymetini bilmemiz gerekiyor hep birlikte. Ve bu noktada ülkemizin diğer ülkelerden ayıran bazı noktalar var. Başka ülkelerle kıyaslarken ya da başka ülkelerle değerlendirme yaparken ülkelerin kendi dinamiklerini de ele almak gerekiyor.
Örneğin bir Japonya, bir Almanya modelinde gayrimenkulün bu kadar insanların gelir aracı olmadığı ülkeler olduğunu görüyoruz. Bizim ülkemizde gayrimenkul bir yatırım aracı ve gayrimenkulün en önemli yatırım aracı olduğu ülkemizde de gayrimenkul odaklı bir takım projeler ve çalışmalar gerçekleştiriliyor.
Tabii.
Aslında bunun bir şeyleri eleştirirken baktığımız zaman sisteme komple bakmak lazım. Kentsel dönüşüm çok önemli bir kanun ve 6306, 3194 İmar Kanunu'nun aslında birçok zorladığı, birçok özellikle muvaffakat noktasında tüm maliklerin, içerisinde yaşayan tüm maliklerin muvaffakatı noktasında birçok reformist yaklaşımlar gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Bu anlamda kentsel dönüşüm kanunun memleketimiz özelinde bütüncül ve doğru uygulanması sadece deprem gerçeğini, afet gerçeğini bertaraf etmeyecek, sosyal yaşam alanını daha bir refah düzeyine dönüştürecek bir konu. Çünkü biz sadece kentleri dönüştürmüyoruz fiziksel anlamda, sosyal anlamda, kültürel anlamda da yeni bir alan yaratmak zorundayız.
Mutlaka.
Ve kanun buna izin veriyor aslında. Yani kentsel dönüşüm kanununun doğru uygulanması durumunda o kentin daha yaşanılabilir altyapısıyla, çevre konularıyla, sağlık konularıyla, ulaşım konularıyla ve bunlar beraberinde geliştiği zaman zaten gayrimenkulümüz de değerlendirilecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Biz aslında kentsel dönüşümü sadece deprem riski çerçevesinde bakıyoruz galiba. Aslında bütünsel bir bakış açısına mı ihtiyaç var?
Kentsel dönüşüm kanununun temelinde aslında ortaya çıkma noktasında evet bir afetlerin en az hasarla kentlerimize, vatandaşlarımıza en az hasarla geçmesi planlandı. Bu amaçla bir kentsel dönüşüm kanunu ortaya çıktı. Fakat kanunun getirdiği avantajları doğru değerlendirmek lazım ve getireceği avantajların tüm kentliye belli bir oranda en azından yansıtılması gerekiyor. Parçacıl uygulamalardan uzak durmamız lazım.
Hı hı.
Şehrin bütününde sosyal donatı alanlarının daha refah düzeyine ulaşacağı şekilde uygulamalar yapmak mümkün.
Şimdi bu parça parça işte benim bir binam var, yaşadığım bir apartman var ama yanımdaki binalar kentsel dönüşüme girmiyor. Ben kentsel dönüşüme giriyorum. Bunu özellikle Antalya'da yaşayan dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz için söylemek isterim.
Hı hı.
İşte Yıldız Mahallesi örneğine verebilirim. Buraya çok yakın, buradan bir kilometre ötede.
Evet.
İşte bir bina kentsel dönüşüme giriyor. Yanındakiler onun mağduru şeklinde yaşamaya devam ediyorlar. Ama kentsel dönüşüm gibi bir düşünce yok. Sizin dediğinize göre mahalle mahalle ya da sokak sokak mı olmalı bu çalışmalar?
Ben de o bölgelerde yaşayan bir kentli olarak Yani çok ciddi sıkıntılar olduğunu görüyorum oralarda. Özellikle memur evleri ve Yıldız Mahallesi dediğimiz yerlerde bina dönüşümleri çok fazla seviyeye ulaştı.
Hı hı. Hı hı.
Neredeyse dönüşmeyen bina kalmadı diyebilirim.
Hı hı.
Elbette bina dönüşümleri yasaklanmamalı, binalar dönüşmeli.
Mutlaka.
Bunlara da ihtiyaç var. Çünkü bütüncül bir çalışma çok uzun vadeli ve zaman gerektiren bir süreç.
Hı hı.
Fakat binaları dönüştürürken bir plan ve program dahilinde ilerlemek zorundayız. Aslında orada yaşayan kentlileri, oraya yeni gelecek kentleri kaderine terk etmememiz gerekiyor. Ne demek istiyorum? Orada bir yaşam oluşacağını, oranın yeni bir sosyal alan olacağını, gelecekte nasıl bir mahalle, nasıl bir mekan olacağını değerlendirmemiz lazım.
Tabii.
O binayı sadece dönüştürmüş olmakla sorunu çözmüyoruz. Bugün üretmiş olduğumuz çözümler belki 10 yıl sonra, 20 yıl sonra başka sorunlar olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
İşte burada aslında zaten mühendislik, bilim burada devreye girmesi lazım. Bir akil bir heyet tarafından bu konuların ele alınması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu anlamda karar verici mahalli idareler, özellikle burada ilçe belediyeleri ve Büyükşehir Belediyesi karar verici pozisyonda.
Hı hı.
Ruhsat veren idareler olarak bu noktada belki de şu anda nasıl insanlar yeni daha sağlıklı evlerde otursunlar.
Hı hı.
Ama bunları yapmadan önce bir bütüncül, bir sadece mahalle bazında da yetmez. Sadece ada bazında da yetmez.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü biz kenti daha iyi hale getirmek zorundayız. Bakın Antalya ölçeğinde konuşalım.
Hı hı.
Söylediğiniz mahalleleri aslında iki tane önemli yollarından Alanya'ya kadar devam eden bir yol var.
Evet. Tabii.
Ve onun altında 100. Yıl Bulvarı var.
Tabii.
Antalya doğu batı aksında gelişen bir kent. Ve çok fazla nüfus alıyoruz, göç alıyoruz. Gelen birçok göç de gene o aks üzerinde ikame ediyor ya da oralarda çalışıyorlar.
Tabii. Hı hı.
Dolayısıyla bizim aynı yolları kullanarak artan nüfusta şehri yönetebilmemiz mümkün değil.
Artık tıkandı zaten.
Evet.
Yani error veriyor.
Ve ne olacak? Ben tahmin ediyorum ki 10 sene sonra yeni Büyükşehir Belediye Başkan adaylarımız diyecekler ki vaat olarak biz Antalya'yı, merkezi şuraya taşıyoruz. Vaatler bu olacak.
Tabii tabii.
Çünkü kent merkezi artık yaşanılamaz hale gelecek. Bu sadece Antalya ölçeğinde değil. Kent merkezlerinin tüm illerde, Anadolu'daki tüm illerde neredeyse böyle.
Hı hı.
Antalya'yı daha olumsuz kılan Antalya'nın doğu batı coğrafi koşulları gereği doğu batı güzergahı üzerinde kalması ve iki tane yol var.
Güney neredeyse yok.
Dolayısıyla biz kuzeye de gidemiyoruz.
Tabii.
Dağlık.
Tabii.
Biz bu anlamda süreci ele aldığımız zaman binaları dönüştürdüğümüz ölçüde yarın bütüncül yapılacak çalışmaların da önüne geçiyoruz. Bizim Gazi Bulvarı ve 100. Yıl Arasındaki bölümde yeni yollar planlamamız lazım. Alternatif güzergahlar planlamamız lazım. Orada yaşayan kentlinin ki memur evleri bölgesi o bölgede geçmişten gelen bir takım plan düzenlemeleri sebebiyle bir nüfus artışı da var.
Tabii.
O 3 katlı binalar yıkıldığı zaman 6-7 katlı binalar geliyor. İlave nüfus geliyor.
Tabii.
Yol aynı.
İlave otopark, ilave araç, ilave bisiklet yolu.
Evet. Evet.
Bütünsel olarak baktığımızda siz söylediğinizde ben bir vatandaş olarak aklıma ilk çocuklar için park, engelliler için belli bir alan, belki sağlık ocağı ve sosyal donatı alan, yaşlılar hem engelliler için. Başka bütünsel olarak baktığımızda mikro düzeyde ne gibi yenilemelere ihtiyacımız var? Kentsel dönüşümü yapıyoruz ama hani mikro düzeyde ne gibi ufak dokunuşlarla daha doğru bir planlama öngörürsünüz?
Öncelikle bunun bir sorun olduğunu ve bu şu anki durumun yanlış yönetildiğini kabul etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bu kabul üzerine ortak akılla bir araya gelerek burada bir bütüncül planlama çalışması yapılması lazım.
Hı hı.
Ve bu çalışmalar tamamlandıktan sonra bu çalışmalar bu plan doğrultusunda gene bina dönüşümüne izin verilebilir. Ben şunu söylemiyorum. 20 yıl boyunca bu çalışmaya, bir prensipe sadık kalmalı. Bu prensipte kent bütününde sorun çözme noktasında ilerlemeli. Çünkü bir bölgede yapmış olduğunuz düzenleme olumlu görünse bile sadece o bölgeyi etkilemiyor. Kentin tamamını etkiliyor. Az önce de söylediniz, sosyal donatı alanları yetersiz hale geliyor.
Hı hı.
Kent daha yaşanılamaz hale geliyor.
Bunu vatandaştan direkt görüyoruz. Yani ben Giritli Parkı'nın orada oturuyorum.
Mahallesindesiniz. Evet.
Giritli Parkı'nda özellikle çarşamba günleri bugün insanlar pazara giderken bir nefes, bir ağacın altında nefes alabilmek için ağacın altında toplanıyorlar. Oradaki bankı sıkış pıkış paylaşmaya çalışıyorlar. Çünkü ekonomik düzeyi yeterli olmayan vatandaşlarımız olabilir, sağlık problemleri olabilir, çok rahat hareket edebilecek bir durumda olmayabilirler. O parkta, o ağacın altında serinlemek istiyorlar. Ve her bireyin aslında hakkı galiba biraz daha doğal bir ortamda yaşamak.
Evet.
Bu noktada hani eskiden ben daha yoğun işte belediyelerde meclis toplantılarına falan katıldığım dönemlerde gazetecilik yaparken şimdi imar planlarını bizler çok net görebiliyorduk. Fikirlerimiz oluyordu. Şimdi biraz işler değişti mi?
Yok, aslında imar planları alenidir.
Hı hı.
Yani tüm vatandaşların O plandan doğrudan etkilenen vatandaşların dışında tüm planların görmesi için, tüm vatandaşların görmesi için askıya çıkar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İlgili kurumların, hatta şu an ulaşım daha da rahat diyebilirim. Çünkü ilgili kurumlar bunu resmi sitelerinde duyuruyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada aslında planı görmek ve plana erişmek değil, temel sorunu çözmüyor.
Fikir sahibi olabilmek açıkçası aslında yani hani kent konseyi gibi yerlerde ya da bunun için bir kurullar mı oluşturulmalı?
Evet, evet. Şöyle olmalı bana sorarsanız buradaki yaklaşım şu olmalı.
Meslek odalarımız var aslında.
Sadece yapılacak plan çalışmaları değil, günümüzde şu anda çok fazla kent merkezlerinin olduğu yerlerde plan değişiklikleri evet söz konusu ve bu da çok fazla gündemde.
Hı hı. Hı hı.
Sadece plan değişikliği olarak değerlendirmemek lazım.
Hı hı.
Bir bölgede yapılacak bir düzenleme, mikro ölçekli bir düzenlemenin o alan bazında mevzuata ve yasalara uygun olması tek başına doğru olduğu anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Kent bütünündeki etkilerini değerlendirmemiz lazım. Kent bütünündeki etkilerinin nasıl olacağını, geleceğe dair ve günümüzdeki etkileri birden fazla disiplin tarafından ve uzman tarafından değerlendirilmesi, artılarıyla eksileriyle masaya yatırılması lazım. Çünkü yapacağımız uygulamaların 20 yıl sonraki etkilerini ya da 10 yıl sonraki etkilerini hepimiz hissediyoruz. Bu anlamda belki de kamusal danışma kurulları kurulabilir.
Tabii. Hı hı.
Yani kent ölçeğinde büyükşehir çatısı altında meclise gelmeden bu konular.
Hı hı. Değil mi?
Evet, ya da ilgili işte Büyükşehir Belediyesi her konuda meclise gelmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Meclis dışında Büyükşehir Belediyesi organlarına tavsiye niteliğinde fikir verebilecek.
Vatandaşın da bulunduğu belki, öyle mi?
Vatandaş da olabilir tabii ki. O bölgede yaşayan insanlar da olmalı ama temelinde şuna ihtiyacımız var. İlgili meslek odalarının, konunun uzmanı meslek odalarının yer aldığı, belki kent konseyinin uzmanlarının yer aldığı, akademisyenlerin yer aldığı ve konuda uzman insanların ve elbette orada yaşayan o kentlinin de süreci, havayı, nefesi alan kentlinin de içinde olduğu bir aslında akil heyete ihtiyaç var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun adına kamusal işte danışma kurulu denilebilir. Bunun adına başka bir isim konulabilir. Elbette bu karar verici bir merci olmaz.
Tabii.
Bu tavsiye niteliğinde bir fikir verir.
Bir fikir önderliği